Arkadaşların isimleri neler? Kedileri mi çok sever, köpekleri mi? Tatilde en çok neyi yapmayı sever?
Bilmiyorum Mehmet. Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Çünkü o benim kızım. Benim kızımla ilgili hiçbir şey bilmiyorsun.
Sen beni ona hiç yaklaştırmadın ki. Hep uzaklaştırdın benden, uzak tuttun.
Sen baba olsan, adam olsan kimse seni ondan uzaklaştıramazdı. Ama sen babalık yapmak istemedin ki. Şimdi de istemiyorsun. Senin bir kere kumaşında yok bu babalık. Sen bir bozguncusun. Bir şeye emek vermek ne demek onu bilmezsin.
Mehmet, bu sefer farklı. Yıllar beni de adam etti. Ben de değiştim.
Yıllar bence seni değiştirmemiştir. Daha çok çürütmüştür. Gir oraya. Gir çukura. Gir.
Mehmet indir şunu.
Gir. Gir şuraya. Şakam yok bilirsin. Gir. Yat.
Saçmalıyorsun Mehmet.
Uzan. Uzan.
Sakin. Sakin. Ne yapıyorsun? Beni mi öldüreceksin ya? Bir kendine gel, kim olduğunun farkına varsan. Avukat adamsın, katil olacak halin yok. Mehmet kendine gel, indir şunu.
Bu sana son uyarım. Kızıma zarar verirsen, herhangi bir sebeple canını acıtırsan, seni buraya diri diri gömerim. Kimse seni bulamaz. Arayamaz, soramaz. Çünkü seni seven bir tek insan yok. Anladın mı? Doğanın hayatından çıkacaksın Yekta. Hiç var olmamış gibi. Anladın mı?
Anladım, tamam. Mehmet. Mehmet. Mehmet beni böyle bırakamazsın Mehmet. Mehmet bir dur Mehmet. Allah belanı versin senin. Senin Allah belanı versin Mehmet. Bunu ödeteceğim lan sana. Bunu çok kötü ödeyeceksin. Çok kötü ödeyeceksin bunu sen. Alo Yıldırım. Sana attığım konuma gel çabuk. Acele et. Aa! Aa!